elli dördüncü Bölüm Zulümden Sakınmak. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Haksızlık edenler hangi dönüşe döndürüleceklerini yakında bileceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Zulümden kaçının. Zulüm kıyamet günü karanlıklar olacaktır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim zulüm yoluyla bir karış toprağı ele geçirirse Cenab-ı Hak kıyamet günü yedi kat arzı o kişinin boynuna dolar. Eski kitaplardan birinde şöyle yazar. Cenab-ı Hak buyurur ki, benden başka yardımcısı bulunmayan birine zulmeden kişiye öfkem artar. Şair ne güzel söylemiş. Zulmetme, onu yapmaya muktedir olsan da, zulüm sonunda pişmanlık olarak döner sana. Gözlerin uykuya dalar fakat mazlum uyumaz, beddua eder sana, Allah'ı ise hiç uyku tutmaz. Diğer bir şair şöyle der. Zalim kişi yeryüzünü zulüm ile çiğneyince, kötülük yapmada gemi iyice azıya alınca, artık onu zamanın tasarrufuna bırak, zaman ona hesap etmediklerini çıkaracak. Seleften biri der ki, zayıflara zulmedip de güçlülerin şerlilerinden olma. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Toy kuşu zalimin zulmünden korkup yuvasında ölür. Denilir ki Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Sırat köprüsünün arkasından bir nidacı şöyle nida eder. Ey azgın zorbalar! Ey haddi aşan şakirler! Allahu Teala izzeti üzerine yemin ederek buyurdu ki, bugün bu köprüden hiçbir zalimin zulmü geçmeyecek. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Habeşistan hicretinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına dönünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Habeşistan'da gördüğün en ilginç hadiseyi bana anlatır mısın? Bunun üzerine Habeşistan hicretine katılanlardan Kuteybe radıyallahu anh dedi ki, ben anlatayım ey Allah'ın Resulü. Bir gün bizler oturuyorduk. Derken onların zayıflarından bir yaşlı kadın yanımızdan geçti. Başı üzerinde bir su küpü taşıyordu. Bir genç o ihtiyar kadın ile karşılaştı. Bir elini kadının iki omuzu arasına koydu ve onu itti. İhtiyar kadın dizi üzerine düştü, su küpü de kırıldı. Ayağa kalktı ve gence şöyle dedi: Ey zalim! Allahu Teala'nın kürsüyü kurup bütün insanları bir araya topladığı, ellerin ve ayakların dile gelerek yaptığı şeyleri anlattığı gün sen göreceksin. İkimizin arasındaki dava orada nasıl çözülecek göreceksin.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala zayıfın hakkını güçlüden almayan bir topluluğu takdis edip temize çıkarır mı hiç? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şu beş kişiye Allahu Teala öfkelenir. Bu öfkesini dilerse dünyada yürürlüğe koyar, dilerse onları ahirette cehennemde ağırlar. Birincisi bir toplumun devlet başkanı. Bu yönetici halkından hakkını tam olarak aldığı halde onlara karşı insaflı davranmaz ve uğradıkları zulme karşı onları müdafaa etmez. İkincisi bir toplumun yöneticisi. Halk kendisine itaat ettiği halde kuvvetliyle zayıfa eşit davranmaz ve hevasına göre konuşur. Üçüncüsü aile reisi. Bu da hanımına ve çocuklarına Allah'ın emirlerine uymalarını emretmez. Onlara dinin emirlerini öğretmez. Dördüncüsü işveren. İşini yaptırmak için işçi tutar. İşini yaptırır fakat ücretini tam olarak vermez. Beşincisi koca. Bu da hanımına mehri konusunda haksızlık yapar. Abdullah bin Selam radıyallahu anh şöyle der. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mahlukatı yaratıp da ayakları üzerinde doğrulunca sordular. Ya Rabbi, sen kimin yanındasın? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Hakkı teslim edilinceye kadar mazlumun yanındayım. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh der ki, zorba bir hükümdar zorbalıkla bir köşk yapar ve etrafını sur ile çevirir. Sonra ihtiyar yaşlı bir kadın gelir ve kendine barınak olarak köşkün yanı başına bir kulübe yapar. Bu zalim kişi bir gün atına binip gezintiye çıkar. Köşkün etrafını şöyle bir gezer ve ihtiyar kadının kulübesini görür. Bunun üzerine sorar, kimin bu kulübe? Kendisine derler ki, yaşlı fakir bir kadın kendisine barınak olarak yapmış. Zalim kişi o kulübenin yıkılması için emir verir ve derhal kulübeyi yıkarlar. İhtiyar kadın gelip de kulübenin yıkıldığını görünce sorar, kim yıktı bunu? Kendisine hükümdarın kulübeyi gördüğünü ve yıkma emrini onun verdiğini söylerler. Bunun üzerine ihtiyar kadın başını semaya kaldırır ve şöyle der, Ya Rabbi, evim yıkılırken ben hazır değildim, peki sen neredeydin? Bu hal üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu Cibril aleyhisselama derhal içindekilerle beraber sarayın altını üstüne getirme emrini verir. O da hemen emri yerine getirir.
Derler ki Bermeklilerin ileri gelenlerinden biri oğlu ile birlikte hapse düşer. Oğul babasına der ki, babacığım onca izzet ve saltanattan sonra zincire vurulup hapse düştük. Babası şöyle der, evladım, mazlumun duası geceleri yol alırken biz ondan gafil olduk. Fakat Allahu Teala Celle Celaluhu hiçbir şeyden gafil değildir. Yezid bin Hakim der ki, kendisine zulmettiğim kişiden korktuğum kadar asla hiç kimseden korkmam. Çünkü ben Allah'tan başka onun yardımcısı olmadığını bilirim. O kişi bana, Allah bana kafidir. İkimizin arasında Allah hükmedecektir der. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh der ki, kıyamet günü zalim gelir. Cehennemin üzerindeki sırat köprüsüne varınca birden karşısına haksızlık ettiği mazlum çıkar ve kendisine yaptığı zulme hatırlatır. Mazlumlar zalimlerin elinde bulunan iyi amellerini almadıkça oradan ayrılmazlar. Eğer zalimlerin iyi amelleri yoksa zulmettikleri mazlumların günahlarını yüklenirler. Nihayet o zalimler cehennemin en alt tabakasını boylarlar. Abdullah bin Üneys radıyallahu anh anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kıyamet günü insanlar yalın ayak, çıplak, sünnetsiz ve karışık olarak mahşer yerinde toplanırlar. Sonra bir nidacı uzak ve yakındakinin aynı ayarda duyacağı şekilde şöyle ilan eder. Ben hesaplaşmanın mutlak hakimiyim. Hiçbir cennetlik kişi cehennemliklerden birine bir fiske vurmuş veya daha fazlasıyla zulmetmiş olduğu halde hak sahipleriyle ödeşmeden cennete giremez. Aynı şekilde hiçbir cehennemlik kişi de herhangi birine bir fiske vurmuş veya daha fazlasıyla zulmetmiş olduğu halde hak sahipleriyle ödeşmeden cehenneme girmez. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Bunun üzerine bizler dedik ki, bizler orada yalın ayak, çıplak, sünnetsiz ve karışık olarak orada bulunacağımıza göre bu hesaplaşma işi nasıl olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ancak dünyada yaptıklarına uygun karşılık olarak. Hesaplaşma sevaplar ve günahlar ile olacak. Zira Cenab-ı Hak senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez buyurmaktadır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim haksız yere bir kamçı bile vurmuş ise kıyamet günü kendisine kısas uygulanacaktır.
Anlatıldığına göre İran hükümdarı oğlunu eğitip terbiye etmek için bir mürebbi tutar. Nihayet şehzade edep ve fazilet yönünden istenen noktaya ulaşır. Bir gün mürebbi şehzadeyi çağırır, onu suçsuz ve sebepsiz olarak acı bir şekilde döver. Bundan dolayı çocuk hocasına karşı kin besler. Nihayet babası vefat eder ve saltanatı kendisi devralır. Hükümdar olunca mürebbisini çağırır, neden dolayı kendisini suçsuz ve sebepsiz olarak dövdüğünü sorar. Hocası ona şöyle cevap verir. Ey hükümdar! Bilmiş ol ki edep ve fazilet yönünden istenilen noktaya eriştiğini görünce babandan sonra tahta senin geçeceğini anlamıştım. Bu sebeple sana dayağın acısını tattırdım ki tahta geçince kimseye zulmetmeyesin. Bu ifadeler üzerine hükümdar hocasına Allah seni hayırla mükafatlandırsın der ve hocasına bahşiş vererek onu gönderir.